Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle yeni bir event videosuyla karşınızdayım. Ee, güzel bir event geldi, yani güzel denilebilecek bir event. Hani hani güzele çevirirsiniz, çevirmezsiniz. Sizin şansınıza bağlı. Ee, Holy Keldrassil geldi, biliyorsunuz ben çoğu patch'i önceden gelmek için sizleri bilgilendiriyorum. Önceki videolarımdan bu patch'teki detaylara bakabilirsiniz. Ee, bu achievement olayı ile ilgili bir şey yanlış olmuş, onu da düzelttim. O videonun yorum kısmına bakabilirsiniz. Holy Keldrassil eventleri geldi. Haziran onla Temmuz altıya kadar e, güzel eventlar var. Çok soran oldu. Açıklamalarını yapacağım. Bazı şeyleri anlamamış arkadaşlar. E, Part bir Holy Hunt. E, Boss Hunt arkadaşlar. Bilmeyeniniz varsa bu canavarlar Port Lux, Forgotten Ruin ve Arsena Trance'te çıkıyor. Hepsi. Şimdi Fortune Peak'ten ne atıyormuş? bir saatlik Happy Birthday Ring, üç saatlik Happy Birthday Ring ve Critical Elixir, Elixir'ler ve Penetration Potion. Şimdi bu Fortune Peak çok zor değil. Bir kere vurdunuz mu ölüyor. Her level'da bunu yapabilirsiniz. Bunda sıkıntı yok. Gelelim güzellere. Frankie ve Rangers'lar. Bunlar biraz işin e, güzel tarafı ve zor tarafı arkadaşlar. E, biraz e, gücünüz olması gerekiyor. Attığı şeyler yine Potion atıyor, Superior Core atıyor, Enchant Safeguard atıyor. Bizim guild'den biri demin aldı. Extreme Core'lar atıyor, çok iyi. E, Silver Repair Kit, Gold Repair Kit'ler atıyor. Dragon Slate atıyor. Bu da güzel labirent giriş kartı. E, Pet Untrained Kit atıyor. Çok iyi. Honor Medal Reset Scroll atıyor. Çok iyi. Başka başka bir sürü şey atıyor arkadaşlar. Bike Epic Converter Box e, demin bir arkadaşıma atmış. Ona da Critical Rate mi ne çıktı? Bayağı para kazandıran bir şey yani. Costume Epic Converter. E, kanat en önemlileri Armor Option Scroll High, Sword Skill Up. Arkadaşlar bu bossları çok nadir bulabilirsiniz. Hani boş zamanınız varsa gezin ama size tavsiyem günlük rutininize devam edin. Ee, bir şey hariç, onu da aşağıda açıklayacağım. Ve Slot Extender High Highest, yani güzel. Ben bundan bir kere kestim. Item Option Remover Highest attı. Ya biraz daha aşağı kaysa <laughs> Slot Extender alacaktık. Ee, bu eğer zırh şeyinize artı basmak istiyorsanız, A M P basmak istiyorsanız çok fırsat bir event kaçırmayın ama bulabilirsiniz tabi. Biraz zor. Gelelim diğer part ikiye. E, altın domuz avı. Böyle diyorum. Şimdi arkadaşlar e, Fort Ruina ve Pontus Ferrum maplerinden biri rastgele invasion için, invasion yani saldırı için seçilecek. E, haritanın her yerinde altın domuz çıkıyor şunlardan.
İşte neyse tamam. Bu saatlerde çıkıyormuş. E, notice time diyor mesela bir kırk beşte size hatırlatacakmış. bir ellide spawn oluyormuş. bir elli beşte bitiyormuş. Şimdi bunlar oyun saatine göre mesela on yedi ellide var. Şu an saat on yedi sıfır dokuz. Bir saat sonra falan büyük ihtimalle. E, haritanın her yerinde çıkıyor. İkisinden biri seçiliyor. Arkadaşlar bu en güzeli. Buna kesinlikle katılın. E, bu çok kolay kesiliyor ve attığı şeyler muazzam. Yani muazzam, bence muazzam. E, buradan Soul Core'lar atıyor. Eğer sizde yoksa çok ihtiyacınıza yarar. yüz tane yüz tane atıyor. Key of Chaos atıyor. Chaos Arena atıyor. İşte Explorer's Journal atıyor. Newly Hatched Egg Awakened atıyor. En önemlisi burada Dragon's Late var. Labirent ve tabii ki inanılmaz bir ödül. Minesta Charm atıyor arkadaşlar. Hem de artı beş atıyor. Hani bunu alan zaten oyunu zirvede bırakabilir yani. Yalnız şöyle bir şey var. Bunlar bir saat kullanım süresi var. Bir saati geçirmemeniz gerekiyor. Pardon, bir saat demişim. Bir gün. Zaten burada da yazıyor. All dungeon entries obtained from Golden Fortune Peaks will have bir day, one day duration diyor. Bir günde her hepsini kullanabilirsiniz arkadaşlar. beş altı tane kesebiliyorsunuz diye biliyorum. Hatta daha fazla da kesebilirsiniz. Ama e, büyük ihtimalle yanınızda bir sürü insan olur. Çünkü bayağı çıkıyor. E, bu saatleri bir yere kaydedin. Şöyle mesela ekran alıntısı yapın. Şöyle bir yere kaydedin. Diğer söyleyeceğim şey, e, dünya yıkıcı bosslar geldi. Onlar da bir önceki videomda söylemiştim. Bahsettik neler verdiğini. İzleyebilirsiniz izlemediyseniz. E, peki geldik bu bosslar nerede çıkıyor? E, bu bossların nerede çıktığını kese kese öğreneceğiz. Ben diğer video, videolarda buluyorum. E, bunu da Cabal Facebook grubumuza gelirseniz orada büyük ihtimalle paylaşacağız. E, bahsedeceğim şeyler bu kadardı. E, şu ikinci event'ında katılmayı kesinlikle unutmayın. E, bunu o kadar aramanıza gerek yok. Yani Fortune Peak çok kolay kesiliyor ama diğerleri o kadar kolay değil. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız olursa yoruma yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.